Bugün şu Assetto Corsa map'i var ya, burada işte eski bir süreceğim. Valla çekesim vardı. Hem map'i tanıtmış olayım hem de bu modu tanıtmış olayım dedim. Çünkü çarkta kimse eski bin istemedi. E, haliyle de çıkmadı. Bir sürü resim geldi çünkü bu arabayı çok seviyorum. Bana kalırsa handling'i çok iyi bir araba. Yapımcısını bilmiyorum. Sanırsam bagajda da yazmıyor. Aynen yazmıyor. Gidelim bakalım şöyle. Bu arada arabayı çalışmadan önce bir like atarsan sevinirim hocam. Kanal artık düşmeye başladı niyeyse. Ona bir destek olmak istiyorsanız bir abone, like, mümkünse paylaşmak falan filan, bunlar klasik şeyler. Hiç vakit kaybetmeyelim, çalıştıralım bakalım makinemizi. Farlar bu şekilde. Ee, sisler yok galiba. Aynen sisler yok. Bu yani araba bu. Ses duyun biraz. Hem map'in hem de arabanın e, modunu açıklamada bulabilirsiniz. Linkleri falan bırakmışımdır büyük ihtimalle. Ya burayı seviyorum ama sevmiyorum. Nasıl seviyorum sevmiyorum. Çok boş abi ya. Burada da dümdüz gidiyorsun amına koyayım. Ben böyle hızlı sürmektense şehir içinde sürmeyi daha çok seviyorum şahsen. O yüzden bilmiyorum yani, benim pek tarzım değil ama yine de bir bakmak istedim. Şimdi birkaç gündür çok garip şeyler yaşıyorum. Öncelikle hastayım veya ya hastayım. Boğazım ağrırsa veya ne bileyim sesim götten çıkarsa kusura bakmayın. İnsana, insanlık bu ya. Bu olacak, ananı sikeyim konuşamıyorum. İnsan hali bunlar. Olacak şeyler evet. Bir yandan da amına koyayım hiç bahsetmiş miydim bilmiyorum da bu benim balkonda bir tane şey var böyle. Kuluçka var. Kuluçkanın içinde bildiğin şey var amına koyayım. Böyle kuşmuş falan var. Karganın bir tanesi gelip yavrulamış burada. Abi trafik niye yok ya? Bilen var mı? Trafiğimiz niye çalışmıyor bizim? Deleteleyip tekrar çıkartayım bakayım. Anlamadım, trafik niye yok acaba? Hepsi parka mı gitti? Ha şöyle ya, trafikte gezelim oğlum. Yalnız bu yol ne zaman ikiye kapanacak? İki şeride kapanacak onu bilmiyorum bak. Japonya arabaları mı alsaydık acaba? Japonya'dayız ya. Bilemedim ya, böyle kalsın. Makas atmayı düşünüyorum ama götüm yerse yapabilirsem. O da birazcık zor. Bakacağız. Mod çok güzel ya. Sesi falan hoşuma gitti. Sanırsam oyunun kendi sesi değil ya. Değil gibi sanki, bilemedim. Ya çok yabancı değil, çok da uzak değilim. Ya da uzak değilden kastım çok oynadım diye büyük ihtimalle böyle oldu ama bilemiyorum artık. Mod güzel ama. Bunu bir deneyin bence. Çark videosunu artık çark taş çark falan çevirmeyeceğim abi. Yorumda yazdığın arabada hangisi hoşuma giderse bunu çekeceğim. Çünkü bak anlatamıyorum ben derdimi size. Geçen video demişim ki size bak. Türkiye'de görmesi zor. Nadir arabaları simülasyonu sürelim demişim. Adam yazmış ki örnek veriyorum Doblo. Ya Doblo'nun nesini çekeyim ben sana? Ayrıca bunu da yok. Anlatabildim mi? Doblo niye mesela? Başka bir araba seç. Bir mesela Porsche yazmış. Bak Porsche mükemmel bir seçenek. dokuz yüz on bir güzel bir mod. Modu var. Hem de güzel bir şey içerik çıkar benim için de. Anlatabildim mi? Korna bastı lan bana. N P C duydunuz mu? Of, güzel geçiyorum. Aa, ufak bir vurdum da o kadar olsun be. A B S yok mu bunda? Var. Niye öyle oldu ki? Oo, bizim tampon yerden çıkmışlar. Ben tamir etmeyeceğim. Böyle perte çıkana kadar arabayı hasarlı sürmeye çalışacağım. Bilmiyorum, şu an içim öyle bir his geldi. Yapmam gereken şey buymuş gibi, bilmiyorum. Yapacağım yani bunu. Eski bin çok pahalı Türkiye'de ya. Oy güzel girdim ha. O fren yapmasa vuruyordum da. Buradan geçelim bakalım böyle ufak ufak gaz yayalım.
Yani böyle bir map'te neyi konuşabilirim bilmiyorum. Amına koyayım. Sağa çekebilecek miyiz? Dur bakalım ne oldu? Ha, lastiğimiz patlamış. Sesi geliyor pıt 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 pıt. Tamam okey ya. Buradan geçene göre olmayız herhalde. Bakalım nasıl bir hasar aldı araba. Kapanla. Tamam. Farım düşmüş. Kaputta zarar var. Kaputta zarar olup tamponun sağlam olması saçma olmuş la. Bu nasıl hasar amına koyayım? Çamurluk da sağlam. Bir kaputta sıkıntı var. Niye öyle oldu ya? Yanlış mıyım? Lastiğim patladı bir de bana yok olarak. Yani. Çok garip hasar aldık o kazada biz ya. Kapan kanka, Allah rızası için kapan ya. Hadi gezek. Anlatabildim mi? Yani siz şimdi videoda normal sıradan bir arabayı çektiğiniz, e, çekmemi istediğiniz için videonun bir çekiciliği kalmıyor. Ama böyle nadir bir araba sürsek bence mükemmel olur. Ve bir yandan da şunu söylemek istiyorum. beamng'yi çok çektik be. Allah biraz ara verek mi amına koyayım? Birazcık ara vereyim şöyle bir. Yaz başladı, ben yazın hep şey yaparım. E, rekabetçi oyunlar oynarım. İşte LoL. LoL'e çoktan başladım gerçi. Yine benim LoL sezonu geldi. Oğlum sağım var sandım, sağım yokmuş ya. Her neyse işte LoL oynarım. Valorant, C S G O. Valorant pek oynamam. Videodan videoda oynarım. Videodan videoyu oynarım evet. O yüzden bilmiyorum yani nasıl yapacağız. Bir süre bu arabaya, araba oyunlarına veda demeyi düşünüyorum. Çünkü sıkmaya başladılar, artık keyif almıyorum. Hani doğruya doğru ya valla. Artık çok çektiğim için keyif alamıyorum maalesef. Ve bokunu çıkartıyorum. Benim de yaptığım yanlış burada zaten. Kanalda belki on tane üst üste beamng videosu var. Bunu mesela arayla çeksem, arayla yüklesem keyif alacağım. Sürdürebileceğim. Lakin bilmiyorum da ya. Çekesim de geliyordu bu oyunu. Like şey gibi oldu şu an ya. My Summer Car gibi oldu bu oyunda benim gözümde. Güzel oyun bak, Allah var da. Bunaltı bir tık sanki ya. Hem yaz geldi. Rekabetçi oyunların vakti. Sistemim de hazır. Bakalım. Geçen mesela ya çok eskiden büyük ihtimalle de bu. Şey görmüştüm, şey okumuştum. Valorant videosu çekmiştim. O zamanlar kanalım çok küçük. Belki yüz tane abonem bile yok. Videom ne güzel bin izlendi. Valorant videosu bin mi, bin iki yüz mü ne? O zamanlar benim için çok büyük sayılar bunlar. Sonra bir şey oldu. İşte herkes ikinci videoyu istedi. İkinci videoyu attım. yüz görüntülendi amına koyayım. YouTube'un çok garip bir öne düşürme, e, şeyi var. Zekası var. Hani demek ki kısa videolar yapmak lazım. Ben de ona göre böyle tatlı, editli. Bak normalde bu araba sürme videolarında edit koyacak bir şey yok amına koyayım. Niye, ne koyabilirim ki? Ama hani o oyunlarda biraz daha böyle elim yatkın. Kafam çalışabiliyor videolarda. Sen niye duruyorsun kanka ya? Sen niye korna basıyorsun amına koyayım? Görmüyor musun önümdekini? Oo. Ho ho. Hop hop. Yaraydık. Evet. Kötü sürücüyüz ya. Yapacak bir şey yok. Bugün malım biraz. Dediğim gibi hastayım. Bir de başım çok ağrıyor dün ya. Dün başım çok ağrıyordu. He bak ben ne diyecektim size. Belki demişimdir de bilmiyorum. Şimdi normal bir şekilde roldeyim, tamam mı? LoL maçındayım. Nunu yanıma geldi. Bir ciyak ciyak ses geliyor. Dedim ki bu ses Nunu'dan geliyor. Nunu öldü amına koyayım. Nunu bu arada benim kedim, Van kedisi. Velhasıl işte kulaklığı kafamdan çıkarttım. Döndüm soluma. Ne yapmış sizce amına koyayım? O bahsettiğim kuş var ya, karga. Yuva yapmıştı hani. Ya karganın yuvasına gidip bir tane kuşu getirdi. Ki bunu yapmasının imkanı yok. Oraya tırmanacak bir şekilde Olmaz yani, oraya tırmanamaz. Ya da işte o yavru karga <clears throat> aşağı düştü. Benim balkonuma düştü. Ya zaten benim balkonda da. Anladınız siz beni. Her neyse. Ya Nunu büyük ihtimalle o kargayı öldürmemek adına zarar vermeden bana getirdi diye düşünüyorum. Çünkü e, karganın üstünde, oy çok temiz girdim bu arada. Karganın üstünde bir yara yoktu. Küçük karganın üstünde. Gittim biraz böyle baktım. Yaşıyor amına koyayım, bir yarası yok. Vücudu sıcak. Korkmuş ama birazcık. Yerine koydum geri. Diğer kardeşinin yanına koydum. Annesi şansa bağlı orada değildi. Orada olsa benim belamı sikecekti zaten annesi. Oraya ya, şey kuluçka yanaştığım için. Oğlum açın yolu la. Şş. Hadi. Cık. Ya fren yapıyor amına koyayım çocuğu. Neyse işte gittim oraya koydum. Geri yuvasına koydum. Birkaç da böyle bir domates. İşte salatalık falan kestim. Annesinin yedirebileceği bol sulu güzel şeyler. Bıraktım. Ve şey düşündüm, hani bunun annesi yoksa kendim besleyeceğim dedim. Çünkü hep hayalim de benim, biliyor musun, karga beslemek. E şansa bak ki anası geldi amına koyayım. Besleyemedim kargayı da. Anasını sikeyim onun ben. Gazlayak mı biraz şununla ya? Hadi bakalım bastık. Güzel bir yol olsa bak yine viraj ver. Hop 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 hop. Ama yani bak burada şu N P C'ler sollamaya çıkmış, sağdaki arabadan daha yavaş gidiyor. Beni bayıltan bence bu oldu ya. Bu oyundan soldur. Ananı sikeyim ne oldu? Beni oyundan solduran şey bu olmuş olabilir ya. Bu N P C'lerin zekası olmuş olabilir büyük ihtimalle, bilmiyorum. Bu arada map böyle yani, bu güzel map. Bence bu map'i denemelisiniz. He bak artılarını göstereyim size benim bunun bir de. Çekeyim şöyle sağa. Yol keseyim hatta amına koyayım. Yarrağımı yesinler. Buradan hava durumu ayarlayabiliyorsun. Mesela yağmurlu mu yapalım? Set rain diyorsun. Arabanın kayma fiziği yağmuru etkiliyor. Ya, yağmur arabanın handlingini etkiliyor diyeyim. İzle. Anlarsın zaten. Yağmur sesi var. Duyuyor musun? Hadi anlayak o zaman. Gel. Yani yağmur fiziği geliyor oyuna. Bunu açınca map içinde. Bence bunu kurmanız gerekiyor. Oo. <laughs> Yani yağmur varken de yanlamayın. Ya da yanlayayım, bilmiyorum amına koyayım. Ama ben arabayı siktim. Of çok fena girdim lan. Map güzel. Sis havası da ekleyebiliyorsunuz. Bir sürü hava durumu, saat değiştirme şeyleri var, imkanları var. Bence kullanmanız gereken bir map. Arabada böyle. Bir daha çark videosu yapacağım. Daha sonra beamng videosu çekmeyeceğim yani. Dediğim gibi ya Valorant ya C S G O. Hangisini çekeyim bu arada? Bence Valorant'tan güzel kitle var da. Valorant'ı ben sevmiyorum ya. C S G O adamdır hocam. Hadi C S G O diyorum ya, C S iki. Aman hocam, aman hocam, aman hocam, aman hocam. Aman aman kardeş, aman ananı sikeyim. Oğlum araba kağıt oldu lan. Ne güzel girdi bariyere bak. Bagajın açılma şekline bak. Rolls Royce, sende böyle özellik var mı? Şu bagajın açılma şekline bakar mısın ya? Yani Rolls Royce bence bu kazadan örnek almalı abi. Çok yaratıcı bir şekilde bagaj açtım az önce. İçeriği, içeriye eşyayı buradan yüklüyorsun. Buradan değil. Ha, fareyi oynatırsam götün yeriz ama. Yedik bile. Oğlum artık çarpmayayım. Şu beş kilometre gideyim artık ya. Ben şeyi çok merak ettim arkadaşlar. Bu yağmurda yağmur. Bu yağmurda üç yüz elli Z'nin tepkisi ne olacak diye çok merak ettim. Belki onu da videosunu çekerim, bilmiyorum. Biraz yanlayalım ya usta. Hakkını verek şu arabanın. Aman.